The Angel by Paul Gustavson. Zombiler, oğlum çok hoşuma gittiler lan. Çok kötü olmuş. Kafaları koyu yeşil, vücutları açık yeşil falan ama yani hoşuma gittiler. Weird figures romp through the wooded hills as a mysterious bellowing rumble emanates from the caverns under the Blue Ridge Mountains. Hideous in form and features, their minds twisted and feeble. The strange figures strike with the rage of a tornado. Bu The Angel çok esrarengizleşmeye başladı lan. Şu an böyle bir Dracula teması falan taşıyor. Böyle bir Romanya falan. Kurt adamlar falan. Gerçi kurt adamların memleketi nere bilmiyorum da. Carrying young woman in the vicinity through the heavy brush. Küçükken şey hatırlıyorum. Bu Marvel'in dergisi gibi hani bu küçükken bu internet falan çok şeyken daha doğru düzgün yokken falan böyle AVM'lerde dergi satılıyordu hep Örümcek Adam dergileri falan, biz onları alıyorduk böyle annemler babamlar falan bizi alıyorlardı. Sayılardan bir tanesinde böyle şey vardı işte vampirler nerede bulunur Transilvanya falan. Hani böyle çok küçükmüşüm herhalde ama aslında o kadar da küçük değildim bilmiyorum. Ve baya baya korkarak böyle heyecanlı bir şekilde okuduydum orayı falan. Çok gizli bir bilgi <laughs> öğrendim falan gibi düşündüm. Çok gizli bir bilgi öğrenmekten çok gerçekten öyle bir şey olduğunu ve benim onda o an öğrendiğimi düşündüydüm falan böyle. Çok esrarengizdi. Onu da bir resmini mi çizsem o hissin, o düşüncelerin, o hissin. Belki bir gün baby. Carrying young woman in the vicinity through the heavy brush into the dark caverns below the earth. Şu an çok sarıyor. Mavi saçlıymış kızlar. Kadın. 124, 1024. A girl escaping from one of the weird forms runs frantically for safety. Kahverengi oldu. I can't keep going much longer anam. Bir şekilde görüyorsunuz mu bilmiyorum ama aşırı yorgun olduğunu çok iyi vermiş. Yani direkt kaptım yani. Hani bayağı yorulmuş, gözleri falan dönmüş böyle şaşılaşmış. Şu gözyaşı gibi bir şey herhalde falan. Çok iyi yapmışlar. Oha lan. Keşke tam şurası şöyle denk gelse. Çok güzel renkler. Mavi, turuncu, yeşil. Anam aya falan bak. Tam şurasını şöyle bu videonun resmi tam şurası olsa güzel olurdu. Exhausted, she slumps to the ground. Suddenly, aşağıda bir açıklama yok gerçi çünkü yukarıya okuyoruz. Suddenly, bir tane daha yaklaştırırsak uzak kalıyoruz. Suddenly from the tree above her, a familiar figure streaks down to her side. It's the angel. Up we go. You'll be safer here for the time being. Up we go. Bu up we go lafını diyen insanlar genelde dedikleri insanlardan olan ya daha iyi koşullarda oluyorlar ama genelde yaşları büyük oluyor, deneyimli oluyorlar, akıllı oluyorlar falan. Hani I see lafını nasıl böyle Dumbledore lafı dedik, böyle şey lafı dedik, akıllı insan lafı. Up we go, o da böyle akıllı insan lafı ve çok umut dolu bu up we go'da. I see'de Up we go, I see. Bu ikisini kullanan insan büyük insandır. Açık ve net. Here he comes, I'll have to leave you for a minute. Then as the weird form passes under the tree, the angel pounces upon it. Hala yazlık kilodunun sınırlarını görüyoruz. Bak bak bak, şimdi biz erkeklerin haksızlığa uğradığı bir şey fark ettim. Bu yaratıkların alayı erkek vücuduna sahip. Böyle sadece kilot giymişler çünkü memeleri yok falan. Erkekler böyle zombi oluyor sadece, şeyi var şu an. Ya feminizm, erkek feminizmi yani. 10:25, gurur duydum <laughs> kendime şu an. 10:25. You'll tell me where you came from or I'll choke it out of you. Yani çok da bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Hani bak şurada renkler de çok güzel. As the angel's arms clamp tighter, the weird form starts to dissolve into a thick gummy substance. Ghouls, why they haven't been heard of for years. Probably bu şeyin de bir ghouls'u var. Gulyabani. Ha. <laughs> Aklıma şu Gulyabani filmi geldi. Eski Türk filmi olan. Ne diyecektim ben? Why they haven't been heard of for years. Ne diyeceğimi unuttum. Probably let out from the center of the earth by some volcanic eruption or earthquake. The rumbling from the caverns, they must have come from there. With the creature destroyed, the angel returns to the girl. There is a party of men hunting these things around here. You'll be safe with them. There they are. Any luck in finding these, whatever they are? Yes, they're ghouls. Head for the caverns as fast as you can. I'm going ahead. Sure, say, who are jumping hop toads? It's the angel, the one man in the world I was praying will be here to help us out, and I'll be hanged if he isn't. Come on, man, and step on it. Nasıl da iyi insan suratı oldu belli değil mi? Nasıl kötü bir insan olmadı belli şu suratın. Benim öyle bir suratım var mı söyleyeyim bana. İyi insan suratım var mı? Diyesim geldi. 10:26. The angel pushes ahead toward the caverns by as if carried by the wind. As if, yani iyi okudum öyle. As if, as soon as possible falan gibi bir şeyler de oluşmadı değil kafamın içinde. Ghouls strike at him with raging fury. Ana ne fark ettim abi? Bütün harfler büyük harflerle yazılıyor çizgi romanlarda. Yeni fark ettim. But his alertness and strength brings him nearer and nearer without being stopped. There is the entrance to the caverns and no one's around. But as he reaches the entrance to the cavern, a weird ghoul, ghoul değil of course, ghoul, pounces upon the angel.
Good heavens, they're going to sacrifice those girls to the volcano that let them out from the core of the earth. Şu renklere bakın, kırmızı ya bu. The Angel yazanlar cidden deha yani. A sudden shift in position. And the angel sends the ghoul over the precipice. Bunda da pembe var. Bu pembe yeni keşfedilmiş arkadaşlar. Demedi demeyin. Ha. Şuradan sonra şuraya, oradan buraya. Ben okları görmemişim. Pardon abi. 10:27. Anam, surata bakın. Saçları değişmiş. Surat, gözler de biraz fazla açılmış sanki. I'll have to distract their attention from the girls they're about to sacrifice and stall them off until the hunting party reaches here. Aklıma ne geldi? Spider-Man bir sene boyunca sakal bıraksa sakalları böyle olsun. Maskesini taksa acaba o şişiklik tam olarak nasıl görünüyor? Standing on one of the jutting edges, the angel lets out a bellowing howl and defying death for the sake of those in need, leaps into the midst of the ferocious ghouls. Burada yaptığı espri yanlış anlamadıysam şey diyor, yani bu ölü olanlar şunlar zaten tekrar ölmeliler çünkü onlar ölüydü en başta falan. And defying death for the sake of those in need. Yok. Defying bu kelimeden tam emin değilim ama şey olabilir. Ertelemek gibi bir şey olabilir. Onun için yani o zaman şeyden bahsediyor. Kurtaracağı kadından falan bahsediyor. Defying death for the sake of those in need, those in need derken leaps into the midst of the ferocious ghouls. You guys will have a tough job taking me, even if I know you will before long. Crashing below, strike out like wildfire as the angel tangles with the ghouls. Ghouls, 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 ghouls diyeceğim. Bu ghouls güzel oldu. I can't keep this up much longer. They are becoming too numerous. Finally outnumbered, the angel goes down. Ama 3.4 nokta olduğu için direkt o adamların gelip kurtaracağını anlıyoruz. Şu görüntü çok ilgincime gitti. Sanki Angel'ın eliymiş gibi hani o açıdan gelmiş böyle falan. Hani sol eli sol bacağını rahat tutabilir ya insanın gibi bir açıyla gelmiş falan, ilgincime gitti. 10:28. Looks as if I'm going to get the same as these girls. Sadece neden kızları almışlar? Bak, kız dediği için ben de kız demeye devam ettim. Why did you do it, you fool? To stall them off. There is a party of armed men heading this way. It looks like I failed though. They'll never get here in time now. Only a miracle. Mi? Miracle değil mi lan o? Miriçle ya. Eski İngilizce. 1940 İngilizcesi. Bilmiyorum kanka. Yazım yanlış. %95 de. Miracle can save us. Oh, they're pushing us toward the lava.
Keep your chin up. Şuradan aşağı iniyoruz. Suddenly the ghouls stop, terror stricken. Oradan ya püf, bir dakika. Bugün özellikle bir sürü böcek var etrafta. Çünkü havada rüzgar yok ve nemli ve sıcak falan, en korktuğum. Günlerdir, aylardır görmüyorum sivrisinek. Nasıl şükrediyordum. Doluşuyorlar ama anlaşılan. Seven saves us yani. Bir şey oldu. Önemli bir şey olmaya başladı. Rumblings like monstrous claps of thunder bellow through the caverns and lava about them starts to boil, spelling death with every bursting eruption. Okay. 10:29. Çok götleriyle çizmişler ama biraz. Şuna bakın. Şey yani. Anam, anam, şunu yanlış yere aldım. Bir dakika, onu düzeltmem lazım. Heh, yukarı gel. Biraz daha mı gelsin? Bir dakika. Heh, şurada dur. Ne diyeceğimi unuttum. Fearing that they have done wrong in their sacrifice, the ghouls start descending into the earth through the crevices. Niye yanlış yaptıklarını düşünüyorlar? As the underground volcano grows more furious, the lava pours into the crevices, taking with it all evidence of the hideous ghouls. No. Oğlan olduğu için mi oldu lan bu? Aynen, bence öyle oldu. Ama hala emin değilim. There, my hands are free. Steady now, it's all over and we'll be out of here in a second. It was so horrible. But what the... Look! Looking about them, the angel and the girl see that they are isolated by deadly lava. The lava is eating the rug away from under us. Look, there is a party of men coming. Yanıyor diye mi bu ghouls'lar horror stricken baklar? Onu hala çözemedik lan. Bir hemen geri mi dönsem? Do there, keep your chin up dedi. Şu aynen şunda bir düşüyormuş gibi bir hal var. Suddenly the ghoul stops, terror stricken. Erimeye başladı. Rumblings like monstrous claps of thunder bellow through the caverns and the lava about them starts to boil, spelling death with every bursting eruption. Ha, lavadan korkuyorlar. Ama siz lavadan gelmediniz mi AQ? 10:30. As death draws nearer and nearer, a rope ladder is thrown across to the isolated party. Hurry across, there isn't much time to lose. There goes the last one, thank goodness. As the angel is about to leave the isolated spot, the ladder plunges downward into the pit of boiling lava, taking him with it. Nether'e gidiyor bildiğin, cehenneme gidiyor lan the angel. Poor fellow, after all he has done to save the lives of others. It just doesn't seem fair. Yemin ederim çok samimi geldi şu laf bana ya. It's all over. There is no need of our staying here.
Düşüyor. But as we look into the depths of the cavern, wow, this ledge saved me only by inches. Tutundu ama hani neler neler var. Where is he? What's in store for the angel? Kur'an çarpsın, çok heyecanlandım. Don't miss the next episode of The Angel with the Devils of the Mist. Watch him as he charges out against ferocious monsters with a new weapon, wings. What, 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 ne oluyor lan? Watch him as he charges out against ferocious monsters with a new weapon, wings. Uçabilmeye mi başlayacak lan? Swooping down on his prey and striking with the speed of a diving eagle. <laughs> That's something. Öyle. Hadi görüşürüz.